Mine korundu. Sinem ve Cihan yalnız kaldı. UzakŞehir setinde fırtına kopuyor. UzakŞehir setinde hava yine gergin. Ama bu seferki kriz sadece senaryo gereği değil, setin kendisi adeta bir savaş alanı. Kamera arkasında fısıltılar çoğalıyor, kulislerde ise Sinem ile Cihan yalnız bırakıldı, Mine özel olarak korundu, söylentisi ortalığı karıştırıyor. Magazin perdesi işte tam da bu noktada aralanıyor. Bu yazıda geçmiş bölümlerde yaşananlardan özel hayat dedikodularına, setteki son krizden gelecek haftaki şok sahnelere kadar her şeyi konuşuyoruz. Hazırsan perde açılıyor. Önce bir hatırlayalım. Mine, Alya ve Cihan üçgeni UzakŞehir dizisi başladığında Mine karakteri izleyicinin kalbini kazanan zarif, güçlü ama kırılgan bir kadın figürüydü. Cihan ise geçmişiyle boğuşan, gizemli ve zaman zaman karanlık bir erkek karakterdi. Alya'nın gelişiyle bu denge alt üst oldu. Alya ve Cihan arasındaki kimya öyle güçlüydü ki Mine'nin etrafındaki ilgi zamanla dağılmaya başladı. İşte o andan itibaren dizideki her aşk sahnesi, her bakışma ve her suskunluk sosyal medyada büyük tartışmalar yarattı. Mine, Alya ve Cihan üçgeni, dizinin kalbinde patlayan bir aşk bombası. UzakŞehir ekranlara ilk geldiğinde izleyici duygusal derinliği, aşkın sancısını ve geçmişin karanlık gölgelerini bu üç karakter üzerinden tanıdı. Ama kim bilebilirdi ki bu üç karakterin arasında şekillenen bağ sadece senaryonun değil, dizinin tüm kaderinin rotasını belirleyecekti? Mine, güçlü ama kırılgan. Mine, dışarıdan güçlü, aklı başında, zarif bir kadın gibi görünüyordu. Ama içine doğru yol aldığınızda yorgun bir kalp, yutkunamamış acılar ve yarım kalan bir sevda yatıyordu. Cihan'a duyduğu aşk onu kimi zaman dizideki en sakin liman, kimi zaman da en büyük fırtına haline getirdi. Alya, fırtına gibi gelen kadın. Sonra sahneye Alya girdi. Yani fırtına demek yetmez. Adeta karakterleri ve senaryoyu altüst eden bir kasırga gibiydi. Onun gelişiyle birlikte dengeler yerle bir oldu. Sadece Cihan'ın aklını değil, izleyicinin de kalbini çaldı. Çünkü Alya'nın getirdiği sadece bir kadın figürü değil, geçmişin günahları ve geleceğin tehlikesiydi. Cihan, ikisi arasında kalan adam. Cihan ise bu iki kadın arasında sıkışmış, geçmişin hesaplarıyla bugünün sorumlulukları arasında kaybolan bir adam. Mine onun vicdanıydı. Alya ise tutkusu. Ve ne zaman birini seçse diğerine ihanet etmiş gibi oldu.
Seyirci için Cihan'ın bir adımı sadece hikayeyi değil, duygusal tarafgirliği de etkiliyordu. Bu üçlü neden bu kadar konuşuluyor? Çünkü her bakışlarıyla olay yarattılar. Çünkü hiçbir aşk sahnesi sadece romantik değildi. Her birinde geçmişten gelen bir kırık vardı. Ve çünkü izleyici bu üçlüde sadece aşkı değil, ihaneti, dostluğu, rekabeti ve güç savaşını da izledi. Mine'nin gözyaşları, Alya'nın cesur meydan okumaları ve Cihan'ın her sahnede bölünen kalbi, bunlar sadece senaryo değildi. İzleyici her bölümde kendi duygularını buldu bu üçgende. Ve şimdi bu üçlü arasındaki bağ yeni bölümle birlikte yeniden sınanıyor. Ama bu defa sonuç çok daha sert olacak gibi görünüyor. Alya geri dönüyor, Cihan yeniden kararsız ve Mine belki de artık sadece sevmeye değil, savaşmaya hazırlanıyor. Kamera arkasında neler oluyor? Geçtiğimiz haftalarda ortaya çıkan bir kulis görüntüsü, setin hiç de göründüğü kadar sakin olmadığını ortaya koydu. Görüntülerde Sinem, Alya karakterini canlandıran oyuncu ve Cihan karakterine hayat veren Burak arasında çok samimi bir sohbet yer alıyor. O esnada Mine'yi canlandıran Zeynep'in karavanda yalnız başına tutulduğu, set ekibinin özellikle uzaklaştırıldığı iddia ediliyor. Hemen ardından gelen dedikodu ise bombayı patlattı. Yapım ekibi Sinem ve Cihan'ı daha rahat sahne çekmeleri için yalnız bırakıyor. Mine ise yalnız kalıyor, hatta bazen senaryo dışı tutuluyor. Bu iddiaların ardından sosyal medya resmen ikiye bölündü. Mine hayranları Zeynep'e haksızlık yapılıyor diyerek yapımcıları eleştirirken Alya Cihan fanları kimyanın hakkı veriliyor diyerek bu birlikteliği savundu.
Kamera arkasında neler oluyor? Sette fırtına kopuyor. Dostluklar geriliyor, roller karışıyor, güç dengesi değişiyor. UzakŞehir ekran önünde izleyiciye aşk, ihanet ve dram sunarken ekran arkasında ise adeta bir güç savaşı yaşanıyor. Evet, dizinin seti son haftalarda kelimenin tam anlamıyla bir savaş alanına dönmüş durumda. Sinem Mine korunuyor, Alya uzaklaştırılıyor iddiası. Kulislerde fısıldananlara göre yapım ekibi başrol Sinem'i Mine özel olarak koruma altına aldı. Sette onunla ilgili en küçük bir kriz bile anında bastırılıyor, senaryo değişikliklerinde Sinem'in sahnelerine özel hassasiyet gösteriliyor. Hatta senaryodaki bazı sahnelerin sırf Sinem'in konforuna göre yeniden yazıldığı bile iddia ediliyor. Buna karşılık Alya karakterine hayat veren oyuncunun ise sette yalnızlaştığı, birçok sahnede kenara itildiği ve yönetmenle arasında zaman zaman gerilim yaşandığı konuşuluyor.
Bazı sahnelerde Alya'nın repliklerinin aniden kısaltıldığı, hatta bazı bölümlerde Cihan'la olan temas sahnelerinin kesildiği bile iddialar arasında. Yönetmen bile ikiye bölündü. Setteki bu gerilim sadece oyuncularla sınırlı değil. Yönetmen ekibi bile bu iki kadın karakter arasında ikiye bölünmüş durumda. Bir ekip Alya'nın hikayeye geri dönmesinden yana tavır alırken, diğer ekip Mine üzerinden reyting alıyoruz, riske gerek yok görüşünde. Bu ikilik nedeniyle bazı sahneler sete girip son dakikada iptal ediliyor, hatta bazı geceler senaryo yeniden yazılıyor. Cihan oyuncusuna da baskı var mı? Cihan karakterini canlandıran oyuncunun da arada kaldığı ve psikolojik olarak zorlandığı iddia ediliyor. Gelen dedikodulara göre oyuncu set dışında da karakter seçimleri yüzünden sosyal medyada linç yiyor ve bu durum performansına da yansımaya başlamış. Hatta son çekimlerde rol arkadaşlarıyla eskisi kadar diyalog kurmadığı, molalarda yalnız oturduğu görüntülenmiş. Oyuncular arası krizler. Sette oyuncular arasında gözle görülür bir soğukluk oluşmuş durumda. Özellikle Sinem ve Alya'nın aynı karede yer aldığı sahnelerde kamera arkasında gergin sessizlikler yaşandığı, bazen sahne öncesi birbirlerine hiç konuşmadıkları söyleniyor. Bu da ister istemez sahne çekimlerinde gerilimi daha da artırıyor. Bazı magazin kaynakları Alya'yı oynayan oyuncunun yakın çevresine sürekli beni geri plana atıyorlar, set artık zehir oldu dediğini iddia etti. Sinem cephesindense ben rolümün hakkını veriyorum, öne çıkmam kimseyi ilgilendirmez gibi soğuk ve iddialı bir cevap geldiği söyleniyor. Kamera arkasında gerilim artıyor. Sette biriken bu görünmeyen gerilim ekrana da sızmaya başladı. İzleyici karakterler arasındaki elektriklenmenin oyunculardan çok, yaşanan gerçek çatışmalardan beslendiğini fark etmiş durumda. Sosyal medya yorumları da bu teoriyi doğrular nitelikte. Bu gerginlik kurgu olamaz. Resmen kavga ediyorlar. Sinem'le Alya birbirine girecek gibi bakıyor. Bu normal mi? Cihan oyuncusu perişan, bakışları bile boş. Sette neler yaşandı? Yeni bir kriz mi? Kulis kaynaklarına göre geçtiğimiz hafta yaşanan bir sahne provasında Mine'nin karakteri senaryodan ani şekilde çıkarıldı. Zeynep bu değişikliği sahneye çıkmadan hemen önce öğrendi. Bu da oyuncunun gözyaşlarına hakim olamamasına sebep oldu. Hatta bir set çalışanı karavana girip on beş dakika çıkmadı. Yanına sadece menajeri alındı dedi. Üstelik bu durum sadece profesyonel değil, duygusal bir gerilim de yaratmış gibi görünüyor.
Çünkü bazı kaynaklara göre Burak ve Sinem arasında set dışında da yakınlaşma var. Ortak prova saatleri dışında sık sık baş başa görülen ikili, yakın arkadaşız açıklamaları yapsa da bu dedikoduların önüne geçemedi. Mine'nin bu yakınlaşmadan rahatsız olduğu ve sette mesafeli davrandığı da kulislerde konuşulanlar arasında. Sette neler yaşandı? Yeni bir kriz mi patlak verdi? UzakŞehir setinde gerilim tavan, gözyaşı, tartışma, sessiz restleşmeler. UzakŞehir dizisinin ekranlarda izleyiciyi gözyaşına boğan dramı bu kez gerçek hayatta sette yaşanıyor olabilir mi? Son kulis bilgilerine göre geçtiğimiz haftaki çekimlerde adeta bir deprem yaşandı. Öyle ki bazı sahnelerin çekimi iptal edildi, bazı oyuncular ise sette ağlayarak karavanlarına kapandı. İlk kıvılcım. Alya sahneden çekildi. İddiaya göre Alya karakterini canlandıran oyuncuya çekim günü verilen senaryo sabah saatlerinde ani bir değişiklikle revize edildi. Yazılan sahnelerin yarısı bir anda çıkarıldı, Cihan'la olan yüzleşme sahnesi son dakikada kesildi. Oyuncunun bu duruma sert tepki verdiği ve seti terk etmekle tehdit ettiği öne sürüldü. "Ben burada figüran değilim" diye bağırdığı iddiası kulislerde yankılandı. Mine cephesinde soğuk duş öte yandan Sinem, Mine karakteri için yazılan bazı yeni sahnelerde gereğinden fazla duygusal yoğunluk olması oyuncunun psikolojik olarak zorlanmasına neden olmuş. Sahne çekimleri sırasında defalarca ağlama krizine girdiği ve bana yükleniyorsunuz diyerek senarist ekibe serzenişte bulunduğu söylentiler arasında.